Çeşit çeşit gözlüğümüz var. Dedim bana özendiniz.
Aa!
Sırf senin için.
Hadi ben de senin için takıyorum.
Bizi izleyin.
Günlerce e, denize düşmüş bir Korhan Bey'den bahsediyorduk.
Abi sizinki çok tuzluydu yani gerçekten çok tuzluydu yani.
Şimdi, şimdi bir şey söyleyeceğim.
Denize düşmüşle alakası yok.
Zaten ben sizin yemek yapabileceğiniz becerisini hani göre, göremedim.
Jantin jantin giyeyim, kısmetim açılsın
Jantin.
Yo benim yani ana menüm sizi benim ilk üç günkü ana menüden çok daha iyi.
diyemiş. Yoksa böyle her gün kendini göster. Nasıl bir medeni cesaretle buraya geldin?
Keşke İzmir'den buraya kadar yorulmasaydı.
Siz yurda yurda geri dönün yurda.
Kabak ne Allah aşkına ya? Kesmişsiniz, hamura atmışsınız.
Ya bu gayet güzel e, bir ara sıcak.
Kıza, bir kızartacaktınız, onu da becerememişsiniz.
Bu sunum bile ben hiçbirinizde görmedim yani. Böyle tereyağlı cevizli üstüne nerede var? Hani nerede yaptınız böyle sunum?
Kim görmüş tereyağlı ceviz şeyde siz neyin beğenmiyorsunuz?
Ya Allah'tan.
Bu, bu yazık canım, ilk defa yemedik. Bunu da yemedim, bunu da yemedim, bunu da yemedim diyorsun ya bana.
Zuhal Hanım benim biraz başım dönüyor da.
Başın mı dönüyor?
Evet.
Bir su içer misin?
Neyin var? Çok mu dönüyor?
Evet, şu an biraz dönüyor.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz. Yarın T V sekizde.